Evet, gerçekten muhteşem bir şehir.
Troppo stupida per crederci.
Evet, buranın kendi biracısına geldik arkadaşlar. Bakalım içeride ne biralar var. Hepsini deneyeceğiz. Evet, Hayat da başka bir su aldı. <laughs> Gazlı su aldı.
Bu hafif gazlı olan, bu sert gazlı olan.
bir lira verdik, üstümüzü vermiyor. bir euro.
<laughs> yetmiş beş kuruş kaldı ya.
bir yetmiş beş kaldı. İşte buranın en en güzel yemeğini yemeye gidiyoruz. En güzel spagettisini hayatım, hayatla birlikte yemeye.
Bu da kendileri yaptığı için hamuru falan. O yüzden bu ünlü.
Ünlüyü hemen Hayat orada halen.
Dayanamadım, yine büyük aldım. Bu sefer de yine mangolu cheesecake çok sevdim. Her defasında sende de var hayatım.
Evet, gerçekten muhteşem bir şehir. Gerçekten şu anda bile çok heyecanlandık değil mi hayatım?
Çok güzel. Gerçekten Kızılşehir. İsmi de çok güzel zaten.
Ya şu yukarıdaki bak aynen muhteşem.
Sokakları, mimarisi çok güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün İtalya turumuzun Bologna durağındayız. Bologna şehri Kızılşehir olarak da adlandırılan, gerçekten sokakları kızıldan turuncuya, turuncudan sarıya, pembeye, tüm renklerin dahil olduğu muhteşem sokaklarıyla ve aynı zamanda İtalya'nın en gastronomik şehri olarak anılan ve mimarisiyle de bir o kadar diğer şehirlerinden söz ettirecek kadar gerçekten güzel bir yere geldik. Bir günümüzü burada geçireceğiz. Hadi gelin hep beraber gezelim. dört beş saat içerisinde yürüyerek rahatlıkla gezebileceğiniz Bologna şehrindeki ilk durağımız bizim Bazilika San Domenico oldu. bin iki yüz yirmi bir yılından günümüze kadar gelmiş olan gotik bir mimariye sahip bu bazilikanın içinde çok sırlar sakladığı söyleniliyor. İçeride önemli sanat eserleri, Katerina'nın mumyalanmış başı ve parmağı sergilenmekte, ancak video ve fotoğraf çekimleri maalesef yasak. Kilise çok güzel ve tarih dolu, gerçekten görülmeye değer. Evet, Bologna gezimizin ikinci durağı San Stefano Bazilikası. Bologna'nın en eski yapılarından beşinci yüzyılda yapıldığı düşünülmekte. Aslında yedi adet kilisenin birleşiminden oluşan bazilikada günümüze kadar bazıları kalabilmiş.
on birinci yüzyılda da yenilenmiş. Burası o yüzden yedi kilise olarak da bilinmekte. yedi kilisenin odaları aslında birbirine bağlı şekilde yapılmış. Gerçekten çok enteresan. Bulunduğu meydanın ismi de aynı şekilde kendisinden almış bu meydanın adı da. Çevresinde çoğunlukla restoranlar ve kafelerle de çevrili olduğu için buranın tadını kahvenizi yudumlarken de çıkarabilirsiniz.
Gerçekten her yer başka bir yere, başka bir güzelliğe açılıyor ya. Böyle bir şey yok. Burası hakkında yorumlar alalım.
Burası bayağı tarihi, çok eski bir şey, şapel, kilise.
Çok güzel.
Ama muhteşem yani, tamamen o taşları falan, renkleri. Zaten Kızılşehir olduğu için her şey turuncu, kırmızı, sarı.
Her yer başka bir yere, böyle oda oda. <laughs>
Aynen, gerçekten çok tarihi bir mekan. Zaten şey, e, videomuzun altında bu gezecek yerlerin isimlerini sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Siz de beğenmeyi unutmayın, olur mu?
Tabii ki. Gereğini yapın arkadaşlar.
Troppo stupida per crederci. E poi io credo che ci siano più posti che strade.
Evet arkadaşlar, üçüncü durağımız Bologna'nın kalbi olarak bilinen Maggiore Meydanı. Tarihinde önemli olan tüm dini ve idari merkezlerin birleşimi konumunda yer almaktadır. Yapının kuzeydoğusunda Piazza Re Enzo, kuzeybatısında ise Piazza de Nettuno bulunmaktadır. Maggiore Meydanı içerisinde Piazza Santo Stefano, Neptün Çeşmesi ve ikonik eserler de yer almaktadır.
Dönemine ışık tutan ve bugünü de aydınlatan meydanda bulunan, dünya içinde önemli olan pek çok farklı yapı turistler tarafından her sene merak ve hayranlıkla da ziyaret edilmektedir. Evet, şimdi dördüncü durağımız Neptün Çeşmesi. Neptün Çeşmesi'nden bahsetmeden önce mitolojide büyük yer kaplayan Neptün'den biraz bahsetmek istiyorum. Roma mitolojisinde su ve deniz tanrısı olarak kabul edilen Neptün'ün Yunan mitolojisinde babası Satürn, annesi Ops, Jüpiter ve Plüton'un de kardeşidir. Neptün Çeşmesi Bologna'nın merkezinde bulunan Maggiore Meydanı'na bağlı Piazza Nettuno'da yer almaktadır. bin altı yüz altmış yedi yılında inşası tamamlanan Neptün Çeşmesi'ne baktığınızda Roma mitolojisinde su ve deniz tanrısı olan Neptün'ün denizi kontrol etmek için sol kolunu açıp uzatmış, sağ kolunda ise Neptün'ün simgesi olan üç başlı mızrağı taşıdığını görürsünüz. Neptün heykelinin hemen altında her köşede dört tane ellerinde ağızlarında su akıtan ve balık tutan çocuk heykelleri vardır.
Güzel. Yani çeşmenin bulunduğu meydan da zaten ekstrem. Gerçekten çok çok güzel. Bologna'ya yolunuz düşerse mutlaka buralara uğrayın. Zaten uğramanız gereken yerler burası. Vallahi biz baka baka doyamadık.
Burada gördüğünüz gibi böyle bir sa- <laughs> saçma bir sistem.
Güzel bir sistem aslında. beş kuruşa bir litre boyunca normal su alıyorsunuz. on kuruşa e, gazlı su, mineral su alıyorsunuz. Yine yani bir litre hem soğuk hem şu ne onu tam bilmiyorum.
Ama paranızın üstünü vermiyor.
Ama çok iyi. bir litreye bu kadar az para ve burada sayaç var.
Bakın.
<laughs> Ve yazıyor. Ben ilk defa görüyorum hayatımda böyle bir şey. Çok güzel. Çok iyi.
Burada da gazlı. Evet, hayatta başka bir su aldı. Gazlı su aldı.
Bu hafif gazlı olan, bu sert gazlı olan.
bir lira verdik, üstümüzü vermiyor. bir euro.
<laughs> yetmiş beş kuruş kaldı ya.
bir yetmiş beş kaldı.
Şişe de yok yanımızda dolduralım gazlı suyu. Neyse.
Ee, ama paramızı versin.
Vermiyor sanırım.
Bu kadar. Bastık onlara, vermiyor ama.
Hmm.
Üç kere üste basınca acaba? Bir, iki, üç. <laughs> Burada yazıyordur aslında ya.
<laughs> Ee, izaret para iki litreden olmuyor. dokuz litre <laughs> olmuyor.
Almancası yok mu?
Yok, sadece İtalyanca yazıyor.
Evet, buranın kendi biracısına geldik arkadaşlar. Bakalım içeride ne biralar var. Hepsini deneyeceğiz inşallah. Ya deneyemeyiz, ölürüz. İçeri girdik, adamların kendi bira yerleri var. Ve böyle yüzlerce birası var. Liste liste açmışlar yani. Burası yemek yeri.
Şurada şöyle bir sürü bira var arkadaşlar. İki tanesini tattırdı. O anda çekemedim. Ama çok güzel çocuk. Sempatik çocuk. Şundan verdi önce bana. Bu birazcık hard geldi yani biraz sertti. Ondan sonra şunu aldık. Ve çocuk birayı hazırladı. Şöyle üç kere de yaptı. İlk önce köpürttü. Sonra evet. Danke. Üç kere de yaptı. Yani ilk önce doldurdu, köpürttü. Sonra bir daha yaptı, bir daha yaptı. Ve üçüncü, üçüncü de servis yaptı. İlginç yani. Yani mantığını çok e, sormak lazım. E, anlaşamadık. O Almanca bilmiyor. <laughs> Tadına bakmadan olmaz tabii. Hmm, gerçekten güzel. Gerçekten spesiyel belli.
Belki dedim fark eder.
Böyle Hayat da hemen geldi ve cappuccino istedi. Bak bunu bile spesiyel yapıyorlar ya gerçekten.
Evet. Size İli Kafe çok severim.
Çok.
Lezzetlidir onların kahvesi de. İtalya'da kahve içmek başka bir keyif ya bence.
Bahsettiğim biralar bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değişik değişik yüzlerce bira var. Arkadaşlar bugün kitabımızı tam olarak buraya bırakıyoruz. Hayatta poz vererek geliliyor. Gerçekten muhteşem bir yer. Buraya bırakıp gideceğim şimdi kitabı. Buradaki ambiyans muhteşem. Biz de böyle oturduk ve bekliyoruz burada. Yaklaşık bir saattir burada oturduk. Çok güzel bir yer ya. Çok. Arkadaşlar buranın en en güzel yemeğini yemeye gidiyoruz. En güzel spagettisini hayatım, hayatla birlikte yemeye gidiyoruz. Hayatımla diyorum.
Sağ ol. <laughs> Hayatım.
Hayatımla işte. Nereden, nereden gidiyoruz?
Şimdi baktık internetten bayağı iyi puanlar falan almışlar.
Geriye dönüyoruz. Geriye, geriye. <laughs> Yön konusu hayatımın çok iyi olduğu için.
Ya şimdi burası Bologna'nın en ünlü zaten makarnaları. İsmini çünkü Bolognese'den almış sosta.
Evet.
Bakalım gidip e, onu deneyeceğiz. Bugün de en iyi, en baştaki restoranı seçtim.
Bakalım nasıl.
Bakalım gidiyoruz.
Spagettiye bayılırım ama artık yemememiz lazım.
Ama ben daha iyi yapıyorum değil mi makarnayı?
Koşum var. Benim hakemlik koşum var artık.
Hayatım ben daha iyi yapıyorum makarna.
Ya aşkım sen zaten yemin ediyorum dünyanın ve de gökyüzünün ve de yeryüzünün <laughs>
<laughs> En iyi yemek yapan değil, hayır.
çok iyi, çok iyi yapıyor. Sıraya geldik. Gördüğünüz gibi yağmurlu bir hava ama bir sürü sıra var.
Şunu ama gördük değil mi? İtalya'da gerçekten hani iyi makarna, iyi pizza, makarna, iyi pizza yemek istiyorsanız işte bu şekilde gerçekten sıra bekleyeceksiniz.
Sıra bekleyeceksiniz.
Onu görmüş olduk.
Ben bir şu sırayı çekeyim hayatım.
Yani şey, yağmur yağıyor bu arada.
Galiba yağmur yağıyor şemsiyeyle birlikte.
Yağmurun altında sırf makarna için kendimizi feda edeceğiz. Eriyeceğiz.
<laughs> Şöyle bir sıra var. Bakalım başına kadar.
Yağmur da yağıyor ama Allah aşkına burada sıra yok. İçeride bir sıra var. Şurada oturuyorlar. Bakalım. Ne kadar bekleyeceğiz? Hepsini yazacağız. Hemen arkamıza insanlar gelmemiş. <laughs> Hemen dışarıdaki görüntüsü böyle arkadaşlar.
Burada fiyatları. Fiyatlar da burada.
Fiyatlar da buradaymış. Fiyat hakkında biraz sonra bilgi alırız.
Biraz pahalı. Pahalı fiyatları, onu söyleyebilirim.
Pahalı mı?
Aynen.
otuz sekiz, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört
Tortellini ama kilosu ya, pardon, kilosu öyle.
kilo. Fiyatlara içeride bakacağız ama muhteşem görünüyor.
Hepsi taze makarnalar, ravioli. Bunların İtalyan mantısı.
Evet. Muhteşem makarna görüntüsüyle fiyatları biraz sonra içeride değerlendireceğiz. Evet, son bir kişi kaldı. Şurada açılış kapanış saatleri yazıyor yirmi birde. Cuma günü sadece on bir otuz ile yirmi arası olduğunu söylüyor. Gerçekten içerisine demin baktım ben. Muhteşem bir yer. Bir kişi kaldı önümüzde sadece. Ve sonra biz gireceğiz. Evet. Biz de arkaya alalım, lütfen biz de arkaya alalım. Biz de arkaya alalım. Arkaya alalım. Sipariş veriyoruz. Siparişi şuraya yazdıktan sonra bu arkadaşa vereceğiz. Gördüğünüz gibi ortam dop dolu. Boş masa yok. Boş sandalye yok. Ne veriyoruz hayatım? Spagetti. Hayat yazdı lazanya. Diğeri neydi hayatım?
Ee, normal spagetti bolognese.
Spagetti bolognese yazdı. İmzanı at. Mesut Bir Hayat yaz Instagram hesabımız. Şey, YouTube hesabımız.
Sadece bunlar ne?
Evet, hayatın geldi. Benimkisi gelmedi.
Şimdi gelin.
Ha, şu makarnayı gösteriyorlar. Onu da yaptıktan sonra değil mi?
Çatal bıçak şeyini bundan yapmışlar.
Ekmek azıcık koparmak istiyorum.
Ekmek.
Evet hayatım, seni dinliyoruz. Nasıl yemekler?
Böyle küçük bir şey getirdiler. Ekmekle beraber herhalde. Salata gibi. Ben vejet yani vejeteryan değilim ama şey sebzeli bir şeyler istedim. Bunun içerisinde peynir falan var. Yani İtalyan mantısı.
Gayet güzel bence, ev yapımı gibi. Burada kendileri yaptığı için.
Bolognese dedi ve böyle bir şey de bana geldi. Aynı şekilde.
Bu ünlü.
Evet, kıymalı makarna gibi düşünelim. Bakalım farkı ne? Bir kere hepsini ikiye bölmemişler. Hmm. Çok güzel.
Güzel mi?
Ya.
Bunlar zaten al dente. Çok pişirmez İtalyanlar.
Ya.
Güzel mi?
Güzel.
Afiyet olsun.
Evet, hayatı yine durduramadım ve Hayat kendini dondurmaların önünde buldu. Şimdi içeri girdi ve dedi ben burada da dondurma yemek istiyorum. Tamam. Şimdi yine sıra var. Ben de burada bekliyorum. Birazdan Hayat gelecek dondurmalarla birlikte. Dondurmaları gerçekten çok güzel. Dün Roma'da yemiştik. Bugün de burada. Gerçekten çok güzel. Çok lezzetli dondurmalar. Vecin içi de böyle arkadaşlar. Şu çikolatalı on beş lira. Şunlar yedi euro. yedi euro. yüz gram ama. yüz gramı yedi euro. Bayağı pahalı. Ama adamlar isim yapmış tabii. Yapacak bir şey yok. Şöyle kitap halinde var. Çok güzel. Hayat orada halen Almanca öğrendi ya. <laughs> Danke. Ondan sonra of, çok güzel duruyor. Gerçekten güzel ya. Normalde dondurmayı sevmeyen biri olarak seviyoruz.
Bolonya'da da buldum Venci'yi. Ee, gerçekten dondurmaları çok güzel arkadaşlar.
Çok güzel.
Ben dayanamadım, yine büyük aldım. Bu sefer de yine mangolu cheesecake çok sevdim. Her defasında sende de var hayatım. Ondan sonra siyah çikolata, bir de panna cotta.
Güzel değil mi? Ben de dondurma sevmeyen biri olarak
Severek yedim.
Evet, Bologna gezimizin son durağındayız ve Madonna di San Luca'ya geldik. Bologna'da yer alan bir bazilika burası. Ormanlık bir tepenin üzerine kurulan tapınak şehir merkezinin üç yüz metre üzerinde. Tapınağa yaklaşık dört kilometrelik kemerli merdivenlerden yürüyerek ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda araç yolu da bulunmakta. Biz arabamızla geldik. Şimdiki tapınağın bulunduğu tepede bir kilise ve şapel bin yıl boyunca burada bulunmuş. Anlatılanlara göre on ikinci yüzyılda Bizans İmparatorluğu'ndan bir hacı Bizans'ın başkenti Konstantinopolis'teki Ayasofya Tapınağı'ndan bir Meryem ikonuyla Bologna'ya gelmiş. bin yüz altmışta Bologna Piskoposu Gerardo Grassi, Meryem ikonunu Azzolina ve Beatrice Guesi isimli iki kadın tarafından yürütülen tepe üstündeki şapele atamış. bin yüz doksan dörtte kilise yapımına başlanmış ve bin iki yüz doksan dörtte de Dominikan tarikatından bazı keşişler bölgeye gelmiş ve bin yedi yüz doksan dokuza kadar da burada kalmışlardır. Şimdiki bazilikanın yapımına Carlo Francesco Dotti'nin tasarımları kullanılarak bin yedi yüz yirmi üçte başlanmış, kırk iki sene sonra bin yedi yüz altmış beşte de yapımı tamamlanmıştır.